Ee, evet, geri döndüm. Ee, böyle bir giriş yapmak mantıklı değil ama e, o zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Far Cry üçün final bölümüyle karşınızdayım. Ee, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Far Cry üçümüze efendim. Ee, bitiyor yani, saat üç oldu ama bitireceğiz inşallah diye düşünüyorum. Yani son bölümde olanlar olanlar işte bir sürü para kastık. Sonra geldik son göreve girdik. Hoyt anlamış bizi. Sam'e tak diye sapladı bıçak ki biliyordum. Biliyordum böyle bir şey olacak. Yani Sam'in öleceğini ya da ya ölebilir diye düşünüyordum da öyle ölür mü o kadar bilmiyordum. Tahmin ediyordum. Bu kadar kolay olmazdı çünkü ama yani bir şekilde öldürdüm, yine beşinci boyuta geçtim. Salih Reis yardım etti. Allah razı olsun. Ee, şimdi buradan kaçarsak yalnız çok iyi olacak. Topuk abi. Buradan bir kaçmamız lazım. Öleceğim yoksa. Abiler bir durun. Bir durun. Abi çok çok fena sıkıyorsunuz ha.
Hello?
Aha.
What? I, I can't hear you!
Ne yardımı lan? Lan bunlar da mı yakalanmış? Oğlum siz... Abi bu ne?
Airstrip's nearby. Be there, Riley.
Ama şimdi bak güzel kardeşim. Bak ben arabayı sürüyorum. Araba patlıyor. sekiz dakika koydu bir de. Ulan. Ne yapacağız bilmiyorum. Benim daha fazla sürem vardı. Sürem gitti. Bir dakika, gideceğim yer abi nerede? Ona göre tekneyle gidebilirim. Karşıya geçmeyelim bu arada. Karşıya geçmeyeceğim aynen. Şuradan soldan. Karşıya geçmek mantıksız çünkü. Bu tarafta gideceğim yer. Değil mi? Aynen burada abi. Lan şey, karakolun ortasından geçiyoruz. Abi ben Hoyt'u öldürdüm adamları. Lan sahibiniz öldü öldü. Ha, Liza arıyor yine. Oğlum size ne oldu ben?
What? I, I can't hear you!
Allah'ım ya Rabbim ya. Geliyorum geliyorum. Vallahi geliyorum.
What the fuck?
İyi lan, bu yoldan gitmek daha mantıklı. Ha, salak. Hala bir şey atıyorlar.
Airstrip's nearby. Be there, Riley.
Ya öteki arkadaşlar da bayağı sıkıntılı.
Shit!
Jason'cim.
I don't need this right now.
Ne oldu, helikopter mi geliyor?
Ulan al. Ee, ne yapmam lazım? Çok güzel yere park ettim, yemin ediyorum. Daha iyi olamıyor yani. Ay güzel. Geldik bakalım. Son görev bu büyük ihtimalle ama emin de değilim. Ya ben hala loot peşindeyim ya. Salla lootları ya. Şuradan ama medkit'i alırım. Ne oluyor oğlum?
Oh, there's the guy who killed Hoyt.
Güzel. Şu sniper'ın o mermiyi sürüyor ya, ona çok tilt oluyorum ya. Yani ya, olması gereken o ama
Kill that goddamn traitor! Come here, dead meat!
sen neredesin lan zibidi? Tamam, o da öldü. Ee, nereye gitmem lazım abi? Lan havaalanındayım zaten. Havaalanını bul ne demek? Bu arada burayı görmüştük geçen bölümlerin birinde.
Killed Hoyt! Get him!
E bu işte.
It's the traitor! Kill him! Riley must be in one of these. Hey, where's Riley Brody? Where is he?
Oğlum bir dur la.
He's going after the prisoner! Brody? What the hell?
Ee, içeri gir. İçeri gir. Psikopatın bir roket atıyor. Merhaba.
I'm taking out copper guys! Kill the traitor!
Ulan neredesin?
Riley must be in one of these buildings.
Tamam oğlum tamam. Anladık.
What the? Don't let him get away! He killed Hoyt! Holy crap! Stop wasting bullets and hit me! I'll make it quick! Get him!
Geliyor yine bak bak bak.
Whoa!
Burada değil. Ee, nerede olabilir acaba? Hmm. Ee, buraya baktık. Ee, neredesin Riley?
Tamam, öldürdüm. Karşıda o zaman. Burada da değilse nerededir bilmiyorum. Şurada alarm var lan. Kapatayım da bir. Burada mısın hemşerim? Ee, nerede lan bu?
Hey, I'm in here!
Aa. Ses geldi. Vallahi ses geldi burada. Zaten bunu buraya korkuluk diye dikmediler herhalde. Değil mi?
Help!
Tamam oğlum geldim, dur.
Oh, thank God. I made it. Oh, thank God. I didn't know if you were gonna come. We have to get out of here.
Parmağım gitti ama
Okay. Follow me. I thought I'd never see you again.
sakin ol yeter. Halledeceğim. Halledeceğim. Sakin ol. Güzel. Bunu da hallettik. Ben hala loot peşindeyim. Ben salak olabilir miyim? Bin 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 bin.
Can you fly a chopper?
No!
Bin.
You have your pilot license.
Yeah, I got that for a plane!
Well, now's the time to learn.
Lan oğlum uçurursun, bin. Ben bile uçuruyorum ya. Roket atacaklar şimdi bir tane. Bin artık şu helikoptere ya.
Holy crap!
Abi sen de bin. Silaha geç, silah, silaha geç Jason. Ha? Salak. Ulan. Ha? Ulan çok kalabalıksınız ya. İyi lan kalktık ha salaklar. Yalnız bizimkiler zor durumda diye ihbar geldi hocam. Olay yerine yakınız. Gidelim hemen. Ya hadi anasını satayım. Yürü artık. Ben şimdiye kaldırdıydım helikopteri ya.
Oh my God! Oh, we're gonna fucking die, man! This, this is it! We're gonna die!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Just keep going!
Sür sen.
Okay, okay, what? Oh, I, I don't know what to do with this, man!
Use the force!
Oh, thanks! You want
Zorlamayı dene ne demek Jason? Oğlum saçma saçma konuşmayın. Biraz uçarsak ama yani. Utanmasan karayolunda gideceksin zibidi. Niye helikoptere bindik o zaman?
I think I'm getting the hang of it. Are, are you okay?
Yeah! Awesome!
Evet şimdilik harikayım.
Are you kidding me?
Lan oğlum şu helikopter. Roket atıyor. Lan roket atıyor.
You're on the rooftop!
Tamam, hallettik herhalde. Güzel güzel, sağlamız. Oğlum şu helikopteri uçur zibidi.
Guys on the bridge!
Tamam, hallettim. Sen yokken ben vardım canım benim.
You're gone!
Ha, dünkü çocuğa bak la, bana neler diyor. Oğlum şu helikopteri uçuracaksın uçuracaksın evladım. Şimdi suda gideceğiz az daha ya. Ya duman çıkıyor yani bizim helikopterden.
Did you see that?
Neyi görmem lazım? Göremedim. Oğlum ileriye bakamıyorum. Ee, evet. Bu helikopteri sağ salim çıkarırsak iyi. Yarısından fazlası gitti canının. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Çok hasar alıyoruz. Aa, canı doluyor mu zamanla? Ay çok güzel öyle bir şey varsa.
Trucks on the bridge!
Hallettim bile. Tamam, bunu da hallettim. E tamam, kimse kalmadı. Biraz daha canı fullenirse yalnız helikopterin çok güzel olacak. Nerede lan o? Oğlum göremiyorum ki. Sen nereye gösteriyor bu? Ha bu.
Whoa!
Ya. üç tane helikopter getirmişler.
No, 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 they, they, they've got choppers!
You don't fall! Woo! Got that chopper! Fly away home, motherfucker!
Tamam oğlum, bunu da hallettik ya. Bir şey yok. Oğlum bu niye ölmüyor? Ha? Ana helikopterciye bak. Helikopterci evet.
Yeah, take that!
Oh, man. Oh, oh, we barely made it!
Atlattık mı, emin misiniz ondan?
You're handling this like a pro!
Abi bizim elemanlara sıkıntı çıkarmışlar.
Yeah, well, I learned from the best.
Onlar gitmedi mi de oğlum adadan ya?
Keep heading in that direction! The others are waiting for us!
Okay, all right, I can, I can do that.
Lan yaparsın tabi zibidi.
Yeah, okay.
He süper olur tabi. Aferin.
Oh, this is so cool.
Aa, ara sahne gitti. Güzel.
Hmm. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Oha, doktorun hep sizlere ömür. Bildiğin yakmış. Oğlum siz gittiydiniz hani.
Wait here!
Ben alıp geleceğim galiba. Ben vallahi alıp geliyorum.
What happened? Shit. Lisa! Daisy! Oliver! Doctor E! Earnhardt!
Evet. Doktor gitti. Göreve bak. Harbi gitmiş. Dayı ne oldu sana la?
Jason,
Ha benim benim.
Where are they? Where are my friends?
Biliyor musun neredeler?
I couldn't halt the jungle warriors.
Orman savaşçıları kim lan?
I'm sorry. They carried your friends
Ne tapınağı hemşerim?
to the
Orman savaşçıları kim ayrıca?
temple.
Şifreyle konuşmayın lan. Vay anasını, doktor da öldü. Ben parmağa baksana. Vietnam gazisi gibiyim yemin ediyorum. E adam öldü Jason, ne yapayım, piknik mi yapıyor? Yapacak bir şey yok, istiyorsan gömelim.
I don't understand. I need to get to the temple.
Ne tapınağı lan? Riley yürü gidiyoruz. Lan salla yürü biz gidelim ya.
Riley, we have to go, now!
Atla atla hemşerim atla. Ha, helikopterle gitmek de güzel oluyormuş. Buraya nasıl indirdin la bunu, helal olsun. Tapınak Citra ile buluş. Oğlum onlara bir şey yaptıysan seni yok ederim ha. Citra mitra dinlemem. Zor kararlar. Hadi buyur.
Where the hell is everyone?
Abi ben bu Citra'yı öldürürüm ha. Ya ne olur bak saçmalama artık.
Citra, what have you done with my friends?
I'm glad you returned victorious.
Sus lan. Arkadaşlarım nerede?
Where are you taking him?
Senin Allah belanı versin.
I'm helping you.
Ben edeceğim sana yardım. Abi yapma ya.
Look at you. Big, strong, powerful. Why would you want to go back to what you were? Now, you are perfect.
Allah'ım ben nasıl bir yapının içine düştüm ya.
It is my fault.
Abla beni sal.
I let you live with all these burdens.
Abo.
The path purified you, but the cleansing is not complete.
Buyurun cenaze namazını arkadaşlar. Hı hı, anlıyorum.
What do you mean?
I love you, Jason.
Ben seni sevmiyorum.
But you do not let me give you all my love.
Yürü git.
I know how hard this must be. It hurts me to watch you in pain.
Citra.
I only want to help you. To love you for who you are.
Ya beni sal sal.
To worship the man you have become. It will all be over soon.
Allah'ım yarabbim ya.
I will lead you onto the dais, and you will be free of your
Çoluk çocukla uğraşıyoruz ya. Lan ben neyin derdindeyim? Sen neyin derdindesin ablacığım?
And then, and then, I'll be yours.
Babunu alın buradan ha. Vallahi alın bunu ya. Elimde kalacak ya. Ya boğarım ben bunu ha. Jason ellerini çöz. Acil bir şey yap. Yine gitti bir yere. Al.
Citra.
Toparlan, bırakma kendini. Toparlan. Hah. Helal lan. Helal olsun. Abi yaptığım bir hareket kötü bir sonuç doğuracakmış gibi hissediyorum.
Walk the path of the warrior.
Alternatif bir yol yok mu lan? Arkada yol yok mu? Vallahi yok. Uf. Bunlar neci lan böyle ha? Kızılderililer gibi yemin ediyorum. Hmm, geri gidiyorum.
Only the strongest survive.
Ben kalmıyorum. Ama başka gidecek yer yok. Lan sık.
With the Rakyat, you are powerful, like those who came before you.
Abi bana bir seçenek sunar mısın artık? Abi ben nereye gidiyorum?
Knives take people away. They don't bring them back.
Lisa?
Ne oluyor oğlum?
Powerful warrior, you deserve the final tatau.
Ben anlamadım.
They will all fall at your feet.
Vallahi Salih Reis gelecek yine ya. Burada da başka bir arkadaşım var herhalde.
And you're carrying all these weapons, and you have all these weird tattoos.
Haklı. Korkmadım.
I am yours. We all are.
Ya ben geri dönebiliyor muyum acaba?
This is your island.
Ya ne yapmam lazım ki? Bu oyunun bir tane sonu mu var yoksa birden fazla sonu mu var? Peki sonu ben mi seçiyorum? Anlamadım ki işte, öyle bir sıkıntı var.
You are living in a fantasy world. I'm going to erase all
Y- Bak ne olur bana bir seçenek.
Leave the or all your progress, your tata, everything you have done on this island will be erased.
E, tamamlamıyorum ulan. Zibidi. Tamamlamıyorum hemşerim. Allah Allah, geri gidebiliyor mu acaba? Ya şu, şunu anlamıyorum. Acaba geri gitmeli miyim? Ben istemiyorum dövme mövme ya. Acaba geri gidince bir şey oluyor mu? Gidelim anasını satayım ya. Buraya kadar gelmişiz. Geri mi gidemeyeceğim? Saat gecenin üç buçuğu olmuş neredeyse. Saat kaç bu arada? üçü on geçiyor. Ve hala Far Cry üç oynuyoruz. Bilmiyorum abi. Ya bilmiyorum, sanki onun dediğini yaparsam onun istediği olacakmış gibi hissediyorum. O yüzden yapmıyorum. Geri döndüm. Evet, geri gidemiyoruz. Eşek gibi geri yürüyeceğiz şimdi. Evet, konuşalım, muhabbet edelim. Bundan sonra ne oynayacağız ondan konuşalım mesela. Değil mi? Ne, ne oynayacağız? Mafya devam yani. Bu arada Mafya'nın bir videosunu çektim. Ee, fakat yükleyemedim. Uğraşmam lazım biraz. Mafya'da öyle sıkıntılar var çünkü. Kesme yapmam gereken yerler falan var. Bakacağız ona. Ee, birkaç oyun daha oynamak lazım. Böyle yani şimdi Far Cry de bitiyor. Kanal boş kaldı iyice. Zaten son herhalde iki üç haftadır sadece Far Cry videosu atıyorum ben. Arada bir mafya bölüm var. Onun dışında bayağı on beş gündür Far Cry'dan başka bir şey oynamıyoruz. Benim buraya gitmem lazım anlaşıldı. Ama ne yapacağız şimdi? Ya
You are ready warrior. Here is your
abi hançeri al indir şuna ya. Abi başka bir şey yapamıyorum.
No, Jason, please, please.
Iıı, sakın yapma.
No, no, please.
Kendine gel. Ee, arkadaşlarımı kurtar abi. Strain'e katılacağım lan. Düşünmem bile yanlış.
Why must you leave? You will stop being a warrior, a hero.
Ya yere git zibidi.
Your friends, they will move on. Have kids and boring lives. Stay here. The jungle will always be there for you. You will always be king.
Benim canımı sıkma.
With them gone, you never have to...
İyi misiniz? Ay <laughs> arkadaşlar geri döndüm. Az önce abi video e, bildiğin çöp, ya çöp olmadı Allah'tan, video duruyor da oyun çöktü. Şimdi tam kaldığım yerden değil, ben çünkü bir tekrar oynamam gerekti bir yere kadar. Şimdi buradan e, devam ediyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Şöyle e, mümkünse ben bir oyunu da tam ekrana alayım. Tamam mı? Değil mi? Alsana kardeşim. Heh, S C'ye mi bastın oğlum? E, şunu alacağız. Yine salak salak. Yani bu arkadaş kendisine katılacağım falan zannediyor. Ben burada saklamalıydım. Yok öyle bir şey yok.
No, Jason, please, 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 Jason, no, no.
Geri zekalı abi. Salih Reis'in oyunlarına geliyor hep. Kurtar arkadaşlarını ya enayi. Burada yine çökerse yalnız ne yaparız bilmiyorum. İnşallah çökmez.
Jason, why must you leave? You will stop being a warrior, a hero.
Ya yere git.
Your friends, they will move on.
Gitmeden bunu bir öldürebilir miyim?
Have kids and boring lives.
Az önce tam burada oyun çöktü. Bakalım ne olacak.
Stay here. The jungle will always be there for you. You will always be king.
Bunu tamam. Burada çöktü.
With them gone, you never have to leave.
Tam bu defa çökmedi.
This violence is over. I'm done. No more blood.
Hançerin senin olsun lan zibidi.
Jason, look at me.
İhtiyaçla ilgisi yok hemşerim.
Stay with me. You don't need any of them.
Ya
You are powerful on your own.
şimdi seni öldüreyim de kend...
Jason, I love you.
Jason! What is wrong with you? Citra, she saved me. She saved all of us. And you reject her love? Ah!
Geber lan. Reddedeceğim tabi. Geber. Gram üzüldüysem adam değilim. Bak o kadar söylüyor. Oh iyi oldu. Beter ol.
I love you.
Yani
Don't leave.
I'm sorry.
beter ol. Ha, ne oldu artist?
Safata. Safata.
Öldü hemşerim öldü.
Citra.
Al sitranı tepe tepe kullan. Gömüyor mu?
Citra, please.
Ne yapıyorsun? Dondurucuda mı saklıyorsun?
Do not leave me, please.
Ben gidiyorum. Adanız da sizin olsun, sitranız da.
Citra, I am sorry.
Ben istemiyorum. Arkadaşlar helikoptere, helikoptere.
Citra, please don't, don't leave me.
Burada vallahi daha fazla durulmaz.
Kesin telif yiyeceğiz buralardan. Yemezsem bak bir şey bilmiyorum ben. Bilmiyor olabilirim evet. Abi bu videoya da yapacağız elli tane şimdi edit. Edit yapmayacağım da kesme biçme yapacağım. Ya oyun çöktü videonun ortasında. Ee, evet şöyle bir kontrol ettim. Video tamam. Üzgün falan da değilim.
I've killed so many people I've lost count. I can't come back from this. I'm a monster. I can feel the anger inside me.
Nasıl geri dönemem?
But I am still somewhere inside me more than that.
Ya saçmalıyorsun ya.
Better than that.
Vallahi saçmalıyorsun ya. Gerçekten mi Jason? Dönmeyeceğim. Niye döneyim adaya tekrardan? Açıklasanıza bana bunu. Ha bana bir açıklayın abi. Devam et deyince ne oluyor? Ben niye kırk dört F P S alıyorum hocam? Bir şeyler oldu oyuna, yemin ediyorum. Devam deyince ne oluyor? Çok merak ettim. Ya şimdi arkadaşları yolladık, biz enayi gibi burada kaldık mı? Diye malız çünkü. Bak bir gram üzüldüysem ne olayım Citra'ya? Beter ol. Köpek seni. Oyun altmış F P S'ten otuz F P S'e düştü. Ulan vallahi otuz F P S sabit oynuyorum şu an oyunu. Nedenini bilinmez. Daha fazla da oynamak da istemiyorum. Ben bu adadan gidemedim ya. Allah belanızı versin. Emeği geçen herkesin Allah belasını versin. Şu adadan ayrılamadım ya. Jason'ın kafasına tüküreyim. Of. Neyse abi bitti ya. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. İyi ki geberdi o Citra. Vallahi üzülmedim lan. Hey Allah'ım ya. Deniz malı. Ya zaten Deniz bak. Hikayenin başında gözümüze sokup sonra ortadan kayboldu ya. Adamlar bir bulamamış. Sonra lan buna, buna öldürtelim falan yapmışlar herhalde. Neyse. Saat çok geç oldu. Üç buçuk. Neredeyse üç buçuk. Ee, o zaman artık Far Cry üçün sonuna geldik. Başka serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.